Koşamıyorum ben artık. Açlıktan.
Nasıl yapmış? Buraya
Hala sigara içiyor ya. Öleceksin lan.
Üf. Bulamadım. Öl. Geber geber.
Weiter sowas aber das ist
Ben.
Bir de doktor olacak. <laughs>
Bunun hepsi bunun evlatını da bırakın da haberi yok.
Of ya.
Hadi bak balkondan.
Dur. Biz niye buradayız? Arkalarda olmalı bizim evimiz. Tabii ya, doğru.
Ayağım üstüne yattım, ne duyamıyor bakalım. Ayağım üstüne yattım.
Bu asıl sorun mu?
Bu koluma da bak.
Burada.
Yok, hayır.
Sizi bahçede görünce biraz gerildim de istedim.
İşte bana
İşte ya, doğru ya.
Gülşah'ın Antalya'dan buraya kadar yalnız başına gelmesi beni çok şaşırttı.
Arkalarda olmalı işte
Sizi bu
Antalya'dan değil mi?
bakıyorsun
kadar sevdiğini bilmiyordum.
İstanbul'a kadar.
Ne olur kızmayın ona. Ne de olsa size.
Kemik tozu Kemik tozu demiştik kemik.
Kızmak mı? Asıl benim size kendimi affettirmem lazım. Belki inanmayacaksınız ama Antalya'dan ayrılmanızı ben istemedim.
Hemen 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 pişir şunu.
Gidişinizden haberim bile yoktu.
Gerekli şeyleri de koy. Gerekli de vardı.
Biliyorum.
O halde neden beni götürün beklemediniz? Keşkesi bir oyun oynandı.
Yok. Füsun Hanım'a kırgın değilim. Gülşah'a kendimi sevdirip sizin sevginizi kazanmak.
Ye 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 ye.
Sevgi hak etmeden kazanılmaz. İnsan bazılarına hak etmediği değeri verirken asıl layık olandan esirgiyor.
Sende var mı? Aslında şunu da ye.
Değil mi?
Hava çok serin Metin Bey. İçeri geçsek iyi olur.
Burası. Hangisi?
Lan niye kaçıyorsun kız? Dursana. Dur iş burada biterdi.
Zeynep abla.
Var. Arkadaşlar 10 dakika. Maalesef.
Neredesin Zeynep abla?
6 6 olsun.
Seni yanında görmeyince öyle korktum ki.
Arkadaşlar
Yanındayım yavrum, korkma. Zeynep abla, senden bir şey istiyorum ama yapacaksın değil mi?
10 dakika oldu, kapandı, yeniden başlandı.
Tabii yavrum.
Yapamadım.
Ne olur ben hep burada kalayım, eve gitmek istemiyorum.
Para veriyorum.
Ben senin kızın olmak istiyorum.
Ben de canı çekiyorum arkadaşlar.
Ama Gülşah'cığım olmaz ki.
Başka bildiğim şey yok yani.
Çocukların yeri babalarının yanıdır. Eğer eve gitmezsen baban çok üzülür sonra. Hiç de üzülmez.
Şimdi demir
O beni sevmiyor ki.
Aa, kim demiş sevmiyor diye? Tabii. Eğer sevseydi o kadınla evlenir miydi? Bana bu kadın senin annen olacak der miydi? Gülşah'cığım, her çocuğun bir anneye ihtiyacı vardır. O zaman seninle evlensin. Sen benim annem ol.
Bir tane.
Olur mu? Bunlar ne biçim söz? Hadi şimdi uyu. Yarın sabah eve gideceksin. Sen de benimle geleceksin. Peki, olur.
Oba. Bir buraya.
Yok bulamadım ya.
Bakalım başka
Bilmiyorum.
Böyle uyuyor ya.
İyi.
Güzel güzel.
Ama ben yatmak istemiyorum ki. Aa, daha iyileşmedin ki Gülşah'cığım. Uyumasan bile yatakta istirahat etmen lazım. Ama sen beni bırakıp gitmeyeceksin değil mi?
Metin, biliyor musun aklıma ne geldi? Anneni kaybettiğim zaman sen aşağı yukarı Gülşah kadar. O zaman ben de böyle çirkin tabii, genç bir adamdım. Bir ara tıpkı şimdi senin yaptığın gibi evlenmeyi düşündüm. Ama sonra kendi kendime dedim ki, ya evlendiğim kadın oğluma iyi muamele etmez, ya çocuğum bedbaht olursa. Boş ver, vazgeç bu sevdadan. Bana sorarsan oğlum, senin gibi kızı olan insan, evlenecek kadını seçerken önce çocuğuna anne olabilecek bir adam.
Demir. Alsın. Demir. Olsun.
Böyle bir insan da çok uzaklarda değil, aramızda.
Baktım baktım.
Hepsi olan da başkasına uçtular.
<laughs> İnşallah başarılı olurlar.
Uyudu mu?
Evet.
Geldi.
Uyanırsa ayrılmak çok zor olur. Onun için hemen gitmek istiyorum.
Bir dakika Zeynep. Ben de senden kalmanı isteyeceğim. Ama Gülşah'ın annesi olarak, karım olarak.
Hop evlenme teklifi geldi.
18 tane olmuş. Biraz daha koyalım. 5 tane koyalım. Ve bir tane daha koyalım. 4 4 3
Şu adam başardı her şeyi.
Yetişmeyecek.
tane yeter. Tamam. Bir tane daha.
Tamam, ateş hattına girdiler. Verin suları.
Baş üstüne komutanım. Benim sana. Size katılan bilelim. Allah. Allah.
Ay.
Allah. Bu kadar olmam ki benim.
<laughs>
Demir.
Telefonlarında ne varsa parası yani.
Of. Bu blok şey olmadı herhalde.
Anlat bakalım.
Galiba ben artık video birleştireyim.
Nasıl
Herhalde ya da birleştiremem. Bakalım. Ne? Bir tane kaldı.
Ateş atmaya gezdiler.
3 tane şey yaparız. Başkalarına bakalım hadi demir. Göremedik ki arkadaşlar.
Okulda sokakta bulunanlar alakası var.
Blok tamam. Bu işi alıp. Dur var. Vallahi da var.
Her şey uydur artık.
Kırda var.
Neşeli günler.
Daha iyi sana bakmasın.
Dur şöyle.
Yok. Benim şey ya.
Hayırlı sabahlar Saadet Hanım.
Hayırlı sabahlar.
Ha, turşu mantarı.
Sana da kolay gelsin Kazım Efendi.
Oh, eyvallah Nuri Beyciğim.
Hadi gidelim çarşıya gidelim.
Ne yapacağız?
Ha? Ne falan banka olacak. Sonra gene para istiyor. Ben de para yok bankada. Yine ne gene para istiyor adamlar benim yanlışlıkla.
Kavanozda bir kilo patlıcan turşusu istiyorum.
Allah Allah.
Oo demir. Oo demir.
Sanki ben bankayla para var
Nuri Bey'e bak.
Ne var?
yanlışlıkla ha.
Görüyorsun hesap yapıyorum. Dört tane elim yok ya.
La havle ve la kuvvete.
Bakıyorum gene aranız bozuk.
Vallahi ne diyeyim bilmem ki, ne diyeyim, ne diyeyim?
Allah kırıldı.
De bakalım de. Daha ne diyeceksin ha?
Şeyde.
Kadın sus! Kafamı attırma!
Bak şurada savunmam kazanmış bak.
Asıl sen benim kafamı attırma.
İki tane kazanmış. Şunda düşmüş savunma.
Ulan! Ulan ne laf anlamaz karısın sen be!
Savunma hep kazanıyor.
Ağzını topla başlama yine.
Başlarsan ne olur be!
Ayıptır, ayıptır.
Gördün mü?
Kocaman insanlarsınız.
Hep güçlü var arkadaşlar. Bir sürü topçular falan.
Allah'ın her gün kavga etmeye utanmıyor musunuz canım?
Şey, topçu.
<laughs>
Haklısınız.
Hepsini geliştiriyor.
Buyurun afiyetle yiyin.
Bir çikolata.
Eyvallah.
Çıkalım şuradan şöyle.
Bana bak, sana kaç defa el alemin yanında bana cevap verme demedim mi?
Dedin.
Dede.
Peki öyleyse niye dilini tutmuyorsun be kadın?
Niye tutayım?
Tamam.
Sen bağır ben susayım. Oh ne ala.
Pekala. Yalnız şunu unutma. Bu turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Hayır, ben senden daha iyi bilirim.
Saadet, ne olur inat etme. Deli etme insanı, ben bilirim!
Ben bilirim.
Manyak bunlar ya.
Ben.
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle olur.
Nah sana, limonlu olur!
Sirkesiz bir halta benzemez.
Limon!
Sirke!
Allah'ım ne olur sen bana sabır ihsan eyle de elimden bir kaza çık. Bil bakalım ben kimim? Ziya! <laughs> Aa, nereden çıktın?
Hasretine dayanamadım döndüm abi.
Allah Allah Allah.
Ulan bırak palavrayı, daha gideli bir ay bile olmadı. Doğrusu ne bu işin?
Vallahi hasretten.
Ya Ziya, zaten sinirlerim tepemde, bırak palavrayı. Niye döndün? Niye? Ha?
Hudut dışı ettiler beni.
Neden?
Niye olacak ya? Almanya'da katiyen kaçak işçi çalıştırmıyorlar.
Allah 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 Allah.
Oğlum ben sana giderken bunu söylemedim mi?
Allah Allah Allah.
Söyledin abi ama...
Beylenim Allah Allah Allah.
Ziya!
Gel yenge! Efendim yengeciğim.
Döndün ha?
Döndüm. Hasretine dayanamadım, döndüm.
Aferin hakikatli oğlum. Yengesinin bir tanesi.
<laughs>
Başka nerelere gittin Almanya'da Ziya amca?
Aslan avına gittim.
Ziya!
Efendim abi.
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı.
<laughs> Bunlara bak ya.
Almanya'da aslan ne gezer be?
Aman abi ya, olmaz olur mu? Evet, tabii Afrika'daki kadar bol değilse de işte 3-5 tane buldum.
Bam.
Alman aslanı Alman.
Demek ki de yaptılar.
Amca, hadi şu aslan avını anlat.
Bam.
Ha evet. Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken birden onu gördüm.
Niye?
Aslanı
Aslan.
birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah, boyu 10 metre.
Aslanın boyu 10 metre mi?
Ziya!
Uyandı.
10 metre değilse de 5 metre var.
Ziya!
Ben değil, sen değil, otur.
Yani aslan kadar aslan. Hemen doğrulttum tüfeği. Tık, tüfekte kurşun yok. Ulan!
Eyvah, sonra?
Gidiyor muyuz?
Allah'tan üstümde çakı var.
Bakın burada kaybolmam inşallah.
Hemen çektim çakıyı, açtım.
Sonra amca.
Atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak.
Ziya!
Bunlar
Çakıyla aslan mı öldürdün?
Öldürdüm, öldürdüm abi ya.
Çakıyla aslan mı öldür?
Bacaklarını ayırdım aslanın.
Sus ulan! Şimdi ben seni öldüreceğim ha! Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Aşk olsun abi ya. Sen bugün sinirlisin, yengeme kızmışsın, hırsını benden alıyorsun ya.
Boş ver sen.
Aferin Ziya, iyi bildin. Şu hale bak. Suratından düşen bir parça oluyor. Haklı olsa bari içim yanmaz. Dur bak, Serhat yapalım.
Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah.
Al bakalım, iç şunu.
Köylü sen burada nereden çıktın ya? Köylünün burada ne işi var ya?
Sen de şunu giyeyim hadi.
Nasıl?
11 dakika olmuş ya.
Harika.
Evet arkadaşlar.
Gördün mü bak, nasılmış? Harika dedi.
Bugünlük de bu kadar.
Niye? Çünkü turşu suyunun iyisi sirkeyle yapılır.
Daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Kadın limon ne olur limon! Dur şimdi görürsün.
Bu salağın da beğensin.
Al bakalım şunu. Bak bakalım nasıl bulacaksın.
Yoksa ölür. Ölmüş zaten.
Bu da benimki.
Neyse. Burada eve gidelim ve bitireceğim.
İç.
Nasıl buldun ha?
Ha? Bu da harika.
Allah.
Öyle şey olmaz.
Allah Allah Allah, sen oradan nasıl geçtin?
Bir karar ver.
Ya nasıl geçtin?
Hangisi güzel? O mu güzel, bu mu güzel?
Nereden geçtin?
Evet, bir karar ver.
Oh.
Tamam.
Burada
Vallahi ne diyeyim, yani ikisi de güzel.
delirdim arkadaşlar.
Ayıramadım.
Puh sen, Allah kahretsin! Palavra herif sen de!
Vallahi ikisi de iyi abi ya.
Sus! Yalancı, yağcı herif!
Yoksa kaybolacaktım herhalde.
Kabahat bendeki, seni tekrar evime aldım. Kovuyorum ulan!
Aa,
Defol git evimden! Defol diyorum sana, defol!
bak kalbimi kırıyorsun, sonra giderim ha.
Vurduğun kabahat! Git diyorum ulan sana, defol!
Aa, aa, yenge bak ya.
Aa, gene mi kovuyorsun çocuğu?
Evet, defol ulan! Defol! Bak gidersen bir daha gelmem vallahi.
Bak hala konuşuyor, Allah'ın cezası herif, defol dışarı!
Ya işte.
Defol ulan! Allah'ın cezası!
Evet, yapalım bakalım.
Pişman oldun mu? Defol ulan! Tamam be! Deli herif!
Sen deli değil misin? Deli olmasan kardeşini kovmazsın.
Ben bu oyunu çok oluyordu ya.
Bana bak karı, elimden bir kaza çıkacak!
Neyse.
Sus diyorum sana, sus ulan!
Susmayacağım işte, susmayacağım.
Bana bak karı, alırım ayağımın altına artık!
Al bakalım da görelim, boğarım seni be, boğarım.
Bırak beni!
Aa, canıma takettin artık.
Ulan gözüme görünme, öldürürüm seni, öldürürüm!
Al benden de o kadar, defol git bu evden, defol.
Ya peki, alırım çocuklarımı giderim!
Ya, peki ya ne zannettin?
Yürüyün çocuklar, yürüyün, yürüyün!
Nereye gidersen git. Yok canım, babanın evinden getirdin de onları ha?
Allah belanı.
Bir şeycik alamazsın, bir şeycik.
Bin belanı versin.
Onların hepsi beni ister!
Değil mi?
Senin gibi cadıyı ne yapsın, Allah cezanı versin! Yürüyün çocuklar, yürüyün diyorum size!
Yavrularım, sakın bu deliye uymayın. Anasını seven benim yaşam.
Ya öyle demek! Beni isteyen çocuklarımı alıp gidiyorum, yürüyün!
Cehenneme kadar yolun var.
Seni görmemek için gerekirse cehenneme bile giderim ulan! Yürüyün be! Yürüyün! Yürüyün!
Gidişin olsun da gelişin olmasın inşallah. Baba, bir daha annemizi görmeyecek miyiz?
Anne falan yok artık. Bir daha ana lafı edenin ağzına tokadı yapıştırırım.
Babam bir daha hiç gelmeyecek mi? Sus! Baba lafı yok artık bu evde. Baba diyenin ağzını yırtarım. Peki anne, sonra ne olacak? Ne olacak? Boşanacağız. Evli evine, köylü köyüne. Evi de dükkanı da taşıyacağız. İzini tozunu bulabilirse aşk olsun.
Bakın bakalım kazandık mı? Tamam, ne oldu? Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Görüşürüz, hadi bay bay. İşte aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Bay bay.